Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Fonet'in hem aracı kurum çalışmasını hem de teknik çalışmasını gerçekleştirmeye çalışacağız. Bugün seste bir kalite kaybı var çünkü ofisimde değilim. Hafta sonu ufak bir kaçamak yaptım ancak yine de çalışmalarımızı sürdürmeye bu şekilde de olsa devam edeceğiz. En sonki Cuma günkü çalışmamızda, özür diliyorum, Perşembe günkü çalışmamızda söylediğimiz şeyler vardı. Ben birazcık panik yapmama yolunda sizleri birazcık daha bu durumda karamsarlığa itmemek için konuşmalarımı yumuşattım. Ancak sonuç olarak söylediğimiz bir şey vardı. Ben taban serisinin devam edeceğini söyledim. Çünkü bu durumun olması gerçekten de özellikle tepede patronun, yani şirketin mal satması, o videomuzda da söyledik. Benim Fonet'te tek bir lotum yok ama olsaydı bunu çok böyle etik dahilinde bulmazdım dedim. Özellikle burada söylediğimiz başka bir şey daha var. Şirket paylarını evet satabilir. Yani serbest piyasadayız değil mi? Satabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ancak bunu satarken örnek veriyorum. Siz bu payları alırken bir açıklama yaptınız değil mi? İşte şirketin genel performansını yansıtmadığı için şirket geri alım payı durumuna başlamıştır. O zaman satarken de bir açıklama yapın. Şirket şu nedenden şu kadar payı şu fiyatta şu tarihte satmıştır. Satılan pay tutarının fonunu şu alanlarda kullanacağız gibi bir eğer açıklama yapılsa gerçekten bu çok daha anlamlı ve bu kadar da paniğe sevk edebilecek bir açıklama olmazdı. Bunu da söylemiş olalım. Şu son dönemdeki çıkış hareketi zaten çok böyle bakıldığı zaman da teknik anlamda konuşuyorum. Normal bir çıkış hareketi değil. Haber etkisiyle oluşan bir çıkış hareketi. 350 bin lotluk bir satıştan sonra taban bozması ve akabinde de bu şekle gelmesi kısaca özeti bu durumun. Onun dışında bir bakalım yani kim almış kim satmış en sonki günde de İş Bankası, Ak Garanti Tep Eliptik alım tarafında işlemler gerçekleştirmeye çalışmış. Satış tarafında Yapı Kredi, Vakıf Deniz Info, Halk satabilmiş 175 bin lot adetini baktığımız zaman da. Onların dışında da genel anlamda Fonet'in temel yani bilanço çalışmasını da yapmamız gerekiyor. İstek var. Bilanço çalışması da hafta içinde detaylı bir şekilde gelecek yeni bilançosuyla beraber. Onu da belirtmiş olalım. O anlamda kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyelim. Ancak şu anda şu görüntüde ben bu serinin devam etmesini açıkçası bekliyorum. Çünkü baktığımız zaman da panik havası hala var. Ciddi bir kar var zaten. Kar realizasyonu da gerçekleşecektir. Satışların bu kadar denli fazla olduğu yerde de alım gelmez arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani ciddi bir alım gelmez. Ya ben burada 31.96 seviyesi var. 31.76 daha doğrusu 21 günlük hareketli ortalama, ancak teknik konuşmak burada da birazcık hala anlamsız kaçabilir. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Normal şartlarda algoritmaya göre bir tepki hareketi gelmesi lazım. Ancak bu tarz bir durum kaynaklı fiyat hareketli de olduğundan dolayı teknik algoritmalar şu anda çalışmıyor. Yani umarım birazcık daha açıklayıcı olmuştur. Söyleyebilecek çok fazla bir şey yok. Beklememiz lazım. Geri dönüş noktasına göre bir seviye ve durum hakkında konuşabiliriz. Şu anlık yani 31.76 diyelim. O da önemli bir ortalama. Gerçekten 21 günlük ortalama. Kısa vadede ilk durağı belki orası olabilir. Takip edeceğiz. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.